Atomlardan kuarklar kısmına bir hatırlayalım arkadaşlar. Bahsetmiştik karşıt parçacık, parçacık, karşıt parçacık olaylarını. Evet. Aşağıdaki parçacıkların karşıt parçacıkları verilmiştir. Hangisi demiş yanlıştır? Evet, elektronun karşıtı kimdi? Pozitron değil mi arkadaşlar? Elektronu eksi E eksi gösterirken pozitronu ise E artı şeklinde gösteriyorduk. Bunlar birbirinin karşıtıdır. Proton 2 ise karşıt proton. Doğru. Karşıt proton dediğimizde üzeri çizgiyle gösteriyorduk. P sembolünün üzerinde. Foton karşıt foton. Sevgili gençler, işte bütün hikaye burada. Fotonun karşıtı gene fotondur arkadaşlar. Karşıt foton olamaz. Evet, dikkat. Fotona dikkat arkadaşlar. Karşıt parçacığı olmayan fotondur. Yani karşıtı kendisi olan yine fotondur arkadaşlar. Öyle diyelim. Nötrinonun karşısı karşıt nötrino. Evet. Nötronun karşıtı karşıt nötron. Evet. O halde cevap ne olması gerekiyor? Ceyhan olacak. Oldu mu gençler? Buradaki noktalara dikkat. Oluşturan temel tanecikler, yani atom altı tanecikler nelerdi? Çekirdek çevresinde elektronlar. Çekirdekte protonlar. Çekirdekte nötronlar ve sevgili arkadaşlar bir de nötrinolar var aralarda. Parçacıklar bunlardan ibaret arkadaşlar. Tabi bir de bunların da kimlerden oluştuğunu biliyoruz değil mi? Hatırlayınız, kuarklar vardı değil mi? Sonra tabi onları daha da açmıştık. Atom altı parçacıkları 3'te 3 gruba ayırmıştık. Fotonlar, baryonlar, leptonlar diye değil mi arkadaşlar? Hatırladınız mı? Fotonlar, hadronlar, leptonlar. Şimdi fotonu zaten biliyorsunuz. Hadron dediğimiz kimdi? Arkadaşlar hadronlar dediğimizde iki kısımdan oluşuyordu. Hatta bunu şöyle bir mafyavari bir tarzda özetlemiştik. Baronlar demiştik, hatırlıyor musunuz? Yani baryonlar. Ve bir de baronların nesi vardı? <laughs> Baronların bir şeysi vardı. Hani mezelerinden bahsetmiştik. Ne demiştik? Mezonlar demiştik arkadaşlar. İşte baryonları oluşturanların içerisinde iki tanesi var demiştim. Çocuklar bunu bileceksiniz demiştim. Protonlar ile nötronlar nerede yer alıyor demiştim. Baronlar grubunda yer alıyor. Yani hadronlar dediği zaman kim var içinde? Proton, nötron var.
Leptonlarda kim vardı arkadaşlar? Leptonlarda ise sadece ikisini hatırlayın demiştim. Kimdi? Elektronlar ile elektron nötrinosu demiştik. Elektron nötrinosu şu şekilde. Leptonlar olmak üzere biz atom altı parçacıkları 3 gruba ayırmıştık. Hadronlar içerisinde kimler vardı? Baryonlar ve mezonlar. Baryonlarda protonlar, nötronlar. Leptonlar grubunda ise kim vardı? Elektronlar ve elektron nötrinosu vardı. Evet sevgili arkadaşlar. Böylece bir özet ile birlikte gelelim şimdi doğadaki 4 temel kuvvete sevgili arkadaşlar. Yanlıştır demiş. Yeğin çekirdek kuvveti çekirdeğin yapısını belirler demiş. Sevgili arkadaşlar, bu yargı doğrudur. Neden? Yeğin çekirdek dediğimiz kimdi? Aynı zamanda güçlü nükleer kuvvetler. Peki bunlar nerede oluşuyordu? Tabii ki çekirdekte. Kim var çekirdekte? Protonlar ile nötronlar vardı. Yani baryonlar, baronlar öyle diyelim. Hadron grubu. Dolayısıyla proton proton, proton nötron, nötron nötron arasındaki bu çekirdek kuvvetlerine yeğin çekirdek kuvvetleri demiştik. Ve çekirdeğin yapısını belirleyen bunlardı. O yüzden Adana doğru. Atom yapıları elektromanyetik kuvvetler tarafından belirlenir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki çekirdeğin içerisinde elektrostatik kuvvet olarak protonlar birbirini itiyor. Ama yeğin kuvvetleri aracılığıyla bunlar dengeleniyordu. Bir de diğer yandan elektronlar dolanıyor biliyorsunuz çekirdek çevresinde. Sonuçta çekirdek ile elektronlar arasında da bir kuvvet var mı? Evet var. İşte bu kuvvetler ne yapıyordu? Atomun yapısını belirlemede faktör müdür?
Evet.
Tabii ki faktördür. Evet, devam ediyoruz. Zayıf nükleer kuvvet, nötron proton oranı uygun olmayan çekirdeklerin beta bozunmalarına uğramasına sağlar demişti. Evet arkadaşlar, hatırlayınız, bu da doğruydu. Çekirdekte beta bozunmalarına yani elektron bozunmalarına sebep olan kuvvet neydi? Zayıf nükleer kuvvetlerdi. Nerelerde cereyan ediyordu? Kararsız atomlarda cereyan ediyordu. Beta ışınması yaparaktan kararlı hale gelmeye çalışıyorlardı. İşte buradaki bahsedilen yargı doğru yargıdır arkadaşlar. Şiddeti en büyük olan kuvvet yeğin çekirdek kuvveti. Evet doğru sevgili gençler, hatırlıyorsunuz bunu sıralamasını yapmıştık. Birinci sırada yeğin kuvvetler, ikinci sırada elektromanyetik kuvvet, üçüncü sırada zayıf nükleer kuvvetler ve dördüncü sırada yani en küçük olan da kimdi? Tabii ki kütle çekimiydi hatırlarsanız, değil mi arkadaşlar? En küçük olan zayıf çekirdek kuvvetidir demiş. Hayır, bu yanlıştır. En zayıf olan kütle çekim kuvvetidir arkadaşlar. Kuvvetleri atomdaki hangi elemanlar arasında var olan bir kuvvettir? Özel gidiyoruz arkadaşlar. Burada atlamışız ha. <laughs> Aktivite birimi olarak kullanılır demiş. Dikkat gençler.
Aktivite dediğimiz aktiflik neydi? Nükleer radyoaktif bozulmalardan kaynaklanıyordu. Ve bozulma birimine ne demiştik? Becquerel demiştik. Bir de kim vardı arkadaşlar? Becquerel'le birlikte Curie vardı. Evet, burada Curie bozulma yani aktivite birimidir. Fermi ise hatırlıyorsunuz değil mi? Uzunluk birimi demiştik. Fermi uzunluk birimidir arkadaşlar. Çekirdeğin boyutları ile ilgili biliyorsunuz. Tesla da biliyorsunuz manyetik alan. Burada Tesla apaçık belli değil mi? Ben buradayım diyor yani. Ben diyor manyetik alanım diyor. Bağırıyor resmen. O halde aktivite biri olarak kim var arkadaşlar? Curie var. Peki Becquerel'i de koysaydı ne yapacaktık arkadaşlar? Hem Becquerel hem de Curie'yi söyleyecektik. Okey arkadaşlar. Şimdi geçebiliriz. Soğumayın. Daha genç yaşındasınız. Genç yaştasınız. Hayat sizi bekliyor çocuklar. Önünüzde müthiş bir yıllar var. O yüzden buradaki bir iki soru için sakın ha öyle hissetmeyin. <laughs> Dur ya derviş, ne yaptın ya? Hemen uçma ya. <laughs> Arkadaşlar vakit sizi şey bekliyor. Önünüzde uzun bir hayat sizi bekliyor. Ümitsizliğe, karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Matta yapamadıklarınızı arkadaşlar elbette fende yapacaksınız ve güzel günler sizi bekliyor arkadaşlar. Çok güzel günler yakında. Yakında sevgili arkadaşlar. Biliyorum çocukluğunuzda SBS'nizi aldılar. Gençlikte sizi LYS ile yiyorlar. Hayatın bazı gerçekleri var ya. <laughs> Hayatın bazı gerçekleri var. Siz de o gerçekler, yani hepimiz gerçekler içerisindeyiz. Biliyorsunuz ki bu gerçeklerde bizim bir zaman boyutumuz var. Bu zaman boyutunu öyle de böyle de dolduracağız. Hiç kimse bu evrende uzun yaşamıyor. Bir tek uzun, bakın yıldızları hatırlayın. Yıldızlar bile doğup ölüyorlardı değil mi arkadaşlar? Onların da bir doğuma ve ölüm süreçleri vardı. <laughs> Biz insanoğlu olarak da elbette bizler de kalıcı, kalıcı değiliz. Bazı her şeyi böyle çok karamsar yaklaşmayın. Bazı şeylerin de en kötü şartlarda bile iyi tarafından nasıl olabilir, nasıl yapılabilir ya da ben bunu nasıl düzeltebilirim diye bakmak lazım. Güçlü çekirdek kuvvetleri atomdaki hangi elemanlar arasında var olan kuvvettir? Yalnız protonlar yalan, yalnız nötronlar yalan arkadaşlar. Yalnız protonlar nötronlar arasında demiş. Hayır arkadaşlar. Proton elektron bu zaten yalan. Evet, proton proton, nötron nötron, proton nötron. Evet arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi bir hipotezin özelliklerinden değildir demiş sevgili gençler. Diyoruz. Hipotezin özelliklerinden değildir. Hipotez neydi? Geçici çözüm yolu. Probleme çözüm önermeli. Doğru.
Gerçeklerin tahminine olanak sağlamalı. Yani evet. Deney ve gözlemlere kapalı olmalı. Hayda. Bu nasıl oldu şimdi ya? Bu ne demek? Deney ve gözlemlere kapalı diyor arkadaşlar. Burada A şıkkında daha ilk şıkta yanlış söylüyor sevgili arkadaşlar. Deney ve gözlemlere kapalı olur mu? Hipotez tabii ki gözlemler sonucu elde edilen geçici çözüm yollarıdır. Eldeki verilere uygun olmalı. Malum verileri topladık zaten. Denenebilir olmalı tabii ki. Evet, cevap Adana. Bakın bu çok da kasmamış arkadaşlar. Geçiyoruz. Ve coşturuyor ve biz de coşturmaya devam ediyoruz. Etkileşerek parçacık çifti oluşturuyor. Hatırlayınız, çift oluşum vardı sevgili gençler. İşte onlardan. Örneğin elektron ile pozitron bir araya geldiğinde ne oluşturuyordu? Elektronla pozitron. Biliyorsunuz ki, değil mi arkadaşlar? Şimdi bu şekilde bu çift yok olmaydı. Tersi neydi arkadaşlar? Tersi ise çift oluşumdu. Hangilerini oluşturabilir demiş. Proton ve pozitron demiş arkadaşlar. Proton ile pozitron. Şimdi proton pozitron olmaz. Çünkü karşıt parçacığı değil ki bunun. Biri de yalan söylüyor arkadaşlar. Bir gitti. Cevap çıktı o zaman ortaya. Nötron karşıt nötron. Bakın bu olabilir. Mümkün. Elektron pozitron o zaten mümkündü. O halde cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Dikkat sevgili gençler. Parçacık karşıt parçacığı mantığının devam etmesi gerekiyor. Hem X ışınları hem de gama ışınlarının ortak özelliklerindedir diyor arkadaşlar. X ışınları, gama ışınları. En tehlikeli ışınlar biliyorsunuz ki gama ışınlarıydı. Değil mi? Fiziksel ve kimyasal değişiklikler oluşturma. Evet, bunlar fiziksel ve kimyasal değişiklikler oluşturabilir sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz işte gama ışınları atomda veya insan vücutlarında değil mi değişiklikler yaratabilir mi? Yaratır. Hücrenin yapısını bozar mı? Bozar. O halde ortak özelliklerden birisidir. Gazları iyonlaştırma demiş arkadaşlar. Evet, gazları iyonlaştırırlar. Yüksek enerjiye sahiptirler. Yüksek enerji taşıma. Evet, yüksek enerjili. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar hepsi bunların ortak özelliklerindendir diyoruz. Evet sevgili gençler. Devam ediyoruz. Geldik sayfa 3. 16. sorudayız. Devam ediyoruz. Bunlardan geçerken sapmaya uğramayan ışın çifti aşağıdakilerden hangisidir? Evet gençlik. Yani yükü olmayan, bir başka deyişle ne diyor? Elektrik ve manyetik alanda sapmayan, yani yükü olmayan.
Evet. Sevgili arkadaşlar. Bakın beta, beta, alfa, alfa. Bunda beta var. Bunların hepsinde yüklü olanlar var. O yüzden X ışınları ve gamma ışınları elektrik ve manyetik alanda sapmazlar arkadaşlar. Dikkat sevgili gençler. Artık bunları iyice kazımışızdır herhalde ya. Değil mi çocuklar?
Edirne miydi abi?
Alfa, beta, gamma, X ışınları dedikleri zaman hangileri tanecik, hangileri elektromanyetik dalga dediğimiz zaman, değil mi? Artık onları biliyor olmanız lazım. Evet, geldik X ışınlarının oluşması ile ilgili durum. Bir X ışını tüpünde E elektrik yüklü elektronlar V potansiyel farkıyla hızlandırıldıklarında elde edilen X ışınlarının en küçük dalga boyu lambda oluyormuş. Hangisine eşittir diyor.
Edirne.
Şimdi elektronların hızlanma süresince hatırlıyorsunuz değil mi? Bizim bir Volkswagen'imiz vardı. Volkswagen. Derviş'in Volkswagen'ı vardı. Evet, oradaki E çarpı V kazanılan enerji önce elektronların kinetik enerjisine gidiyordu. Sonra o da yayılan X ışınlarının enerjisine gidiyordu. Yani Hacı Lambda'ya gidiyordu değil mi arkadaşlar? Hacı Lambda demiştik. Elektronların kazandığı enerjiler yayılan X ışınlarının enerjisine eşit olacak. Buradan lambdayı çekersek arkadaşlar zaten ne geleceği belli. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
Kolaymış.
Kolay değil mi gençler? Öyle çok kasıcı bir durum yoktu. Evet, geldik 18. Yine temel kuvvetler gençler. Haydi bakalım. Temel kuvvetlerin şiddetini ve menzilini göstermektedir diyor. Böyle bir menzil olayı yaratmış. Yani mesafe olarak, uzunluk olarak. Ve bir de tabii ki şiddet olarak. Bakın 10 üzeri eksi 39 diyordu. Gördünüz mü? Yani güçlü nükleer kuvvetleri ya da yeğin çekirdek kuvvetlerini bir kabul edersek Coulomb kuvveti ya da elektromanyetik kuvvet kaçta kaçı bakın %1'i gibi. Zayıf çekirdek kuvvetleri ise 100 binde biri gibi. Bunu artık söyleyemiyorum. Çocuklar, çok sayı var orada. <laughs> Evet. Çekirdek içerisinde kütle çekimi kuvvetinin hiçbir etkisi yoktur. Şimdi arkadaşlar kütle çekiminin etkisi var mı? Var. İyi de çok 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 küçük bir değer. Şimdi bir de doğrudur demiş. Şimdi sonuçta ben onları kütlesi olan mesela proton protonu karşılaştırdığımda ikisinin de kütlesi var mı? Var. Hocam bunlar arasında kütle çekimi yok mu? Var. Kesinlikle var. Ama o kadar küçük ki ihmal edilebilir derecede küçüktür. Fakat adam bize yoktur diyor. Şimdi çok küçük olarak var olması yoktur anlamına gelmez. Değil mi sevgili gençler? O yüzden bir de yalan söylüyor.
Güçlü ve zayıf çekirdek kuvvetleri çok kısa mesafededir demiş. Bakınız güçlü bir fermi uzaklıkta. Arkadaşlar bir fermi dediğimiz 10 üzeri eksi 15 metre. Dikkat, 10 üzeri eksi 15. Bu ise 10 üzeri eksi 18'e gidiyor. Ne kadar kısa değil mi? Yani doğrudur. Kısa mesafelerde geçerlidir. 2 doğru arkadaşlar. Coulomb kuvveti zayıf çekirdek kuvvetlerinden küçüktür demiş. Hayır. Coulomb kuvveti zayıf çekirdek kuvvetlerin ikinci kuvvet değil miydi arkadaşlar? Elektromanyetik kuvvet. Değil mi? Doğrudur o yüzden. Bu ne demiş? Küçüktür demiş. Yalan söylemiş. Evet. Hangileri doğrudur diye baktığımızda biz cevap göremiyoruz arkadaşlar. <laughs> Cevaplardaki yok.
Neden biri almadı?
İş değil mi? Bilimsel bir yaklaşım yaptığımız zaman sayısal değer çok küçük de olsa biz ona yoktur diyemeyiz. Ama anlaşılan şu ki bu soruyu yazan arkadaş şunu kabul etmiş. Sonuçta kütle çekim kuvveti o kadar küçük ki hani ihmal edilebilir derecede düşünmüş olayı. Bari bunu etkisi yoktur diyeceğine şöyle dese ki ihmal edilebilir dese yok diyemem arkadaşlar. X maddesinin kütlesinin zamana bağlı değişim grafiği şekil 1'de vermiş. X maddesinin yarı ömrü Tx, Y'nin Ty olduğuna göre oranları kaçtır demiş arkadaşlar. Bakın 8 günde 64'ten kaça düşmüşüz görüyor musunuz? 4'e düşmüşüz. 48'den 3'e düşmüşüz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl buluyorduk? Şöyle buluyorduk arkadaşlar. 2'ye 1 oran mı var Fatma? 64'ten 32'ye gidiyoruz değil mi? 32'den 16'ya gidiyoruz. 16'dan 8'e gidiyoruz. 8'den 4'e gidiyoruz.
4'ten 2'ye.
Yani 64'ten düşen 4'e gelene kadar 4 defa yarı ömür geçiriyor.
4.
O zaman burada durum fark 2 olmuş oluyor değil mi? Bakın tekrar söyleyelim. 64'ten 32'ye 1. 32'den 16'ya 2. 16'dan yarısına 8'e 3. 8'den 4'e evet 4 olmuş oluyor. Evet, şimdi buna bakalım arkadaşlar. 48'den 24'e 1.
1 gün oluyor.
24'ten 12'ye 2. 12'den 6'ya 3. 6'dan 3'e 4. Tam bu 4 geliyor. 4'e 4. Yani bu da 1 geliyor arkadaşlar.
Nasıl? Ha.
O yüzden cevap 2 olacak. Evet, cevap Denizli arkadaşlar. Basına ait. Grafikleri çizilmiştir diyor. Buna göre bu grafiklerden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi malum bozulma şeklindeki grafiğimizin Bu şekilde olması gerekiyor. Yarı ömür ise zamana göre değişmez, sabittir arkadaşlar. O yüzden 3 doğrudur. Peki bozulan miktar nasıl gidecek? Toplamda bozulan miktar artmaya devam edecek ama azalan bir artış olacak. Artacak fakat azalan bir artış olması gerekiyor. Aynı şey gibi düşünebilirsiniz. İlk hızlı olan bir hareket olacak. Mesela ilk hızın 10 diyelim. 10'la harekete başladın. Hızın bir süre sonra 8'e düştü. Bir süre sonra 6'ya düştü. Bir süre sonra 4'e düştü. Şimdi hızın sürekli düşüyor. Yani birim zamanda aldığın yol azalıyor ama toplamda aldığın yol ne yapıyor? Artmaya devam ediyor. Gibi önce 48, sonra 24, sonra 12. Ama toplamda bozulan miktar ne oluyor arkadaşlar? Zamana göre azalmaması gerekiyor. Bozulma hızı nedir? Sabit olması lazım. Bir maddenin, bir elementin bozulma hızının sabit olması gerekiyor. Bu yüzden bir nolu yargı yanlış. Doğrusu 2 ve 3 olacaktır.